Öğretim görevlisi Derya Usanmaz, Mersin Meslek Yüksekokulu Mülkiyet Koruma ve Güvenlik Bölüm Başkanıyım. Bölümümüz altında İş Sağlığı ve Güvenliği programımız iki bin on altı yılında eğitim öğretime başlamış, yüz kontenjanla devam etmiştir. Programımız T Y T puan türünde öğrenci kabul etmektedir ve programımız çalışma hayatında özellikle çalışanların maruz kalabileceği iş kazaları, meslek hastalıkları gibi konulara ışık tutacak, sahada ilgili yasal mevzuatlara hakim, teknolojik gelişmelere takip edebilen, uygulayabilen, çalışma hayatında değişen mevzuatlara bağlı olarak gelişmeleri sahada uygulayabilen, risk değerlendirmesi yapabilen, acil durum eylem planları hazırlayabilen, özellikle ekip çalışması ve etkin iletişim konularında yeterli bilgi beceriye sahip, mesleki etik kurallara uygun davranan, sorumluluk bilinci ve analitik düşünce gücü gelişmiş bireyler yetiştirmektedir. Yüksekokulumuza ait fiziki mekanlar olarak iki adet teknik olanaklara sahip canlı ders anlatımını gerçekleştirdiğimiz stüdyolarımız bulunmaktadır. Nitelikli eğitim kadromuzda iki A sınıfı iş güvenliği uzmanı, iki B sınıfı iş güvenliği uzmanı yeterliliğine sahip öğretim elemanımız bulunmakla birlikte ayrıca üç öğretim elemanımızın yüksek lisans eğitimi de yine bu alanda tamamlanmıştır. Derslerimiz ve ders içeriklerimiz özellikle diploma sonrası öğrencilerimizin gireceği uzmanlık sınavına yönelik bir müfredatı da kapsamaktadır. Programımızdan mezun olan öğrencilerimiz kamu ve özel sektörde yer alan tüm kurum ve kuruluşlarda iş sağlığı ve güvenliği teknikeri olarak istihdam edilme imkanına sahipler. Diploma sonrası Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş eğitim kurumlarından iki yüz yirmi saatlik, yüz seksen saat teorik, kırk saat uygulama olmak üzere alacakları eğitim sonrasında Ö S Y M tarafından düzenlenen iş güvenliği uzmanlığı sınavında başarılı olmaları halinde C sınıfı iş güvenliği uzmanı belgesine sahip olabilmektedirler. Programımızın uzaktan eğitim yoluyla yürütülmesi, iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip olmak isteyen, işi gereği eğitime devam etme imkanı bulunmayan, yine özellikle kamuda çalışan bireylerin eğitim alabilme imkanlarına sahiptir. İş Sağlığı ve Güvenliği Ön Lisans programından mezun olan öğrencilerimiz ayrıca dikey geçiş sınavı ile ilk yardım ve afet yönetimi, işletme, iş sağlığı ve güvenliği, sağlık yönetimi, sosyal hizmetler gibi lisans bölümlerine devam ede-, edebilme imkanına da sahipler. iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında başlamış olup yaklaşık yirmi iki yıllık uzaktan öğretim tecrübesiyle Türkiye'de öncü üniversiteler arasında yer almaktadır.